Mrbeast bir adama 70 milyon rupi, yaklaşık 8000 Amerikan doları kazanma şansı verdi. Tek şart vardı: 6 tehlikeli meydan okumayı tamamlamak. Hepsini başarıyla geçerse tüm 70 milyon rupiyi kazanacaktı. İlk meydan okuma 60 metre yüksekliğinde bir zıplama platformuydu. Üstten sallanan dev çekiçlerden kaçınarak dikkatle ilerlemesi gerekiyordu. Yavaş yavaş öne doğru ilerledi. Sadece son platform kalmıştı. Korkmasına rağmen cesaretini topladı, atladı ve karşı tarafa indi. Bu sadece birinci seviyeydi. Önünde hala 5 tane daha vardı. İkinci meydan okuma çeşitli engelleri aşmasını gerektiriyordu. Mrbeast ona iki seçenek sundu. Hiçbir yardım almadan doğrudan koşmak, ancak bir kez düşerse kaybedecekti. Mrbeast çikolatasını tutarak istediği kadar denemek. O ikinci seçeneği seçti, ancak çikolatayı tutarken dengede kalmak çok zordu. İlk denemesinde suya düştü. Birkaç kez düştükten sonra sonunda bir sonraki aşamaya geçti. Sonra ona bir kask takması söylendi. Bu aşama daha kolaydı ve rahatça geçti. Sırada halat salıncağı meydan okuması vardı. İlk denemede başarısız oldu, suya düştü. Ama ikinci denemede başarılı oldu. Şimdi dört dev topun üzerinden yürümek zorundaydı. Birçok kişinin başarısız olduğu bu bölümde o da ikinci topta düştü. Ama pes etmedi. Birkaç denemeden sonra başardı ve üçüncü meydan okumaya geçti. Şimdi zihin testi zamanıydı. Önünde bir düğme vardı. Basıldığında yeşil kareler beliriyordu. Sadece bu karelerin üzerinde yürümeliydi. Ancak düğme bırakıldığında kareler kayboluyordu. Tek bir yanlış adım tüm meydan okumayı bitirecek ve 70 milyon rupiyi kaybettirecekti. 30 dakikası vardı. Yeşil karelerin yerlerini ezberleyerek yavaşça ilerledi. Son bir saniye kala bitirmeyi başardı. Dördüncü meydan okuma yine 60 metre yükseklikteydi. Seçenekleri ince bir tahta köprü ya da tek bir halat. Halatı seçti. Bu hem cesaretini hem de gücünü test ediyordu. Korkmasına rağmen yavaşça ilerleyerek başardı. Beşinci meydan okuma. Para dolu çantaları döner tahta köprüden geçirmek. Tüm güvenlik önlemleri kaldırılmıştı. Platform yine 60 metre yükseklikteydi. Korkusunu bir kenara bıraktı ve hızlı hareket etti. Tüm çantaları karşıya taşıdı ve güvenle geri döndü. Son aşamada gözleri bağlandı ve yukarı kaldırıldı. Bağ çözülünce önünde korkutucu engeller dizisi vardı. İlk olarak sallanan demir boruyu geçti. Sonra baş aşağı sallanarak geçtiği halatı aştı. Ardından ölüm duvarını da geçti. Sonra ince tahta köprüye geldi. Bu sefer sürünerek ilerledi. Son meydan okuma. Büyük dört boşluğu sallanan borularla geçmekti. Son boruda tüm gücüyle atladı ve 70 milyon rupiyi kazandı.